Düzgün türdeş üçgen levhanın kütle merkezi ile aynı üçgen levhanın köşelerine konulmuş özdeş noktasal üç cismin kütle merkezi aynı noktadadır. Bu bilgiyi kullanarak bakış şekil üzerinde de göstermiş. Şu aşağıdaki şekle bakmamızı istiyor ve ağırlığı on iki Newton olan düzgün türdeş levha düşey düzlemde O noktasından geçen mil etrafında serbestçe dönebilmektedir diyor ve F kuvvetinin büyüklüğünün kaç Newton olduğunu soruyor. Şimdi bu arkadaş on iki Newton ağırlığında, bu bilgiye dayanarak köşelerine on iki Newton üçte biri, üçte biri ve üçte biri kütleler yerleştirebileceğimi söylüyor. on ikinin üçte biri dört Newton'dur. Yani burada bir dört Newton var. Burada bir dört Newton var. Burada bir tane daha dört Newton var diye yerleştirirsen kütle merkezi aynı olur diyor. on iki Newton'u böyle paylaştırabilirsin diyor. E buna göre O'ya göre tork alırız. Bu dört Newton'un torku sıfır olur. Şu dört Newton'la devam edeyim. O dört Newton çarpı. Bakın dik uzaklığı şuradan gözüküyor. D kadar. Artı şu dört Newton'la devam edeyim. dört Newton çarpı. Bakın dik uzaklık buradan görüyorsunuz. dört D kadar. Eşittir F kuvvetiyle dengelenecek. F kuvveti çarpı dik uzaklık gördüğünüz gibi dört D kadar. E buradan dört kere dört on altı. on altı dört daha yirmi yapıyor. yirmi bölü dört. Evet, F kuvveti de beş Newton. Ceyhan şıkkı doğru cevap olarak karşımıza geliyor. İyi günler dilerim.